Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı nasip eylesin. Ali bin Abdülmuttalip Muaviye soruyor, ey İbn Abbas, Hazreti Ali hakkında ne düşünüyorsun? O da diyor ki, Ali'yi Allah rahmet eylesin. Allah'a yemin ederim ki o hidayet sancağının sahibiydi. Dünyada takva deniziydi. Akıl küpüydü. Zarafetin de abidesiydi. Çünkü o peygamberin terbiyesinde büyümüştü. Gecenin karanlığında şeref aydınlığıydı. Gecenin karanlığını aydınlatacak bir yüzü vardı. En yüce hedefe çağırır, en eski metinleri bilirdi. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben ilmin kendisiyim, Ali de kapısı diyor. İlmi Ali'den öğrenin. Tevil yapabilir, öğüt verir, İslam'ın da insanlığa hidayetini gösteren emirlerine bağlıydı. Hazreti Ali İslam'ın kendisiydi. Zulmü ve eziyeti hiç sevmezdi diyor. Kimseye zalim olmaz, eziyet etmez. Şüpheli yollardan da ayrılırdı. İman ve takva sahiplerinin en hayırlısıydı. Peygamberin cübbesini giyenlerin de en efendisiydi. Hac ve sa'i yapanın en üstünü, adalet ve eşitliğin de temin hususunda titiziydi. Ama o Ali'yi ne yaptılar? Öldürdüler. Rabbim Hazreti Ali gibi takva olmayı cümlemize nasip eylesin.